Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri. H T M L'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimize belge tipi bildirimi, DOCTYPE nedir ona bakacağız. Aslında çok uzun bir konu değil ama bilinmesi gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. O yüzden ayrı bir ders olarak bunu da çekme fırsatı bulduk. Şimdi DOCTYPE nedir? DOCTYPE siz internette H T M L ile araştırma yaptığınızda ya da varsayın H T M L kodlarını incelediğinizde, hazır H T M L kodlarına baktığınızda her H T M L dosyasının başında DOCTYPE şeklinde bir yazı göreceksiniz. Şimdi bunun ne olduğunu da öğretelim, anlatalım diye düşündüm. Ne anlama geliyor DOCTYPE? Aslında Türkçe karşılığı belge tipi bildirimi. İngilizcesi documentation'ın kısaltılması doc, type tip, yani belge tipi. Documentation İngilizce'de belge demek. Belge tipi demek. Bu ne demek oluyor? Oluşturacağımız web sitelerinde zorunlu bildirim etiketidir. Ya bunu bildirmemiz gerekiyor. Neyi bildireceğiz ama? DOCTYPE etiketi sayesinde tarayıcıların sitemizdeki sayfaların ne olduğunu anlamasını sağlıyor. Bu etiketin kullanımı şu şekilde. Etiketi açıyoruz. Ünlem koyuyoruz. DOCTYPE deyip yanına türünü belirliyoruz. H T M L olduğunu söylüyoruz. En başına ekliyoruz. Bunu eklediğimizde tarayıcılar bu sayfanın bir web sayfası, yani bir H T M L olduğunu anlıyor ve sonrasında yazdığımız kodları H T M L kodu olarak algılayıp yorumluyor. Ha, bu etiketi kullanmadığımız takdirde ne olur? Bir önceki dersimizde hiç kullanmadık ama tarayıcılar olduğu gibi çıktıyı verdi. Evet verdi ama yine kullanım doğru değil. Yani H T M L yine söylüyorum öyle bir e, yapı ki kesin kuralları var ama yapmazsanız sorun olmuyor. E, yani bir ama doğru olan o standarda uymamız. Yani bizim standart var, o standarda uymamız gerekiyor. Eğer yazmadık ne oldu? Tarayıcılar garip mod, quick mod diye de geçiyor. Formatında kodlarımızı yorumlayacak ve sayfamızı kendi kafasına göre yorumlayacak. Yani belki başka bir şekilde de yorumlayabilirdi. Şimdi Chrome bunu anlıyor. Yani dediğim gibi yeni nesil tarayıcılar çok akıllı. Senin yine kodu da düzeltiyor ama e, o oldu da ilkel bir tarayıcı kullanıldı ya da farklı bir tarayıcı kullanıldı, algılamayabilir. O yüzden böyle bir kullanım zorunluluğu getirmişler. Zaten kullanımında da çok bir şey yok. Gelin e, kullanımına bir bakalım ama zorunluluk. Yani bu bir zorunluluk. Nasıl bakalım? E, kodumuzu açalım şuradan. Açtık. Normalde bu ilk derste işlediğimiz ders. Bakın hiç başta DOCTYPE yazmıyor. Şimdi gelelim bunun başına.
Tag'ımı açtım. Ünlem dedim. Zaten çıktı ve H T M L. Bakın. Sadece bu kadar. Kodun en başına bu kadar yazıyoruz. Başka bir şey yazmıyoruz. Kaydettim. Bakın şu an e, DOCTYPE burada geldi. Gördünüz mü? Bakın sileyim. Biraz önce deneme amaçlı yapmıştım. O yüzden vardı. Yok. Ha, ne oldu? Ne oluyor? Ee, evet temel etiketleri algılıyor. Ama bazen bir yapı kullanmamız gerekiyor. Ee, ya da bir kütüphane kullanmamız gerektiğinde farklı etiketler yazabiliyoruz. Belki yeni nesil, yeni çıkmış etiketler olabilir. Bunları algılayamayabilir tarayıcı. Bakın burada zaten bir yorum satırıymış gibi gözüktü. Bu ne oldu? Tarayıcı bunu okudu, e, okudu ve belgenin yapısının H T M L olduğunu anladı. Hiç kafası karışmıyor. Hiç algılamakla da uğraşmıyor. Direkt H T M L olarak bunları basıyor. Yani ona göre yorumluyor. Ama şimdi bu kadar mıydı? Değil tabii ki. Şimdi bu e, biraz önce gösterdiğim H T M L beş artık o şekilde kullanıyoruz ama biz temel olarak H T M L derslerine girdiğimiz için bundan önce farklı kullanımları da vardı. Sadece üstünden geçeceğim. Yani amaç biraz genel kültür olsun e, bu konuda. Yani H T M L konusunda bir kültürünüz olsun diye e, aslında göstermek istiyorum. üç tür e, DOCTYPE vardı. Strict, Frameset ve Transitional. Transitional diye okunuyor herhalde. Telaffuzum çok iyi değil o konularda. Strict belge tipi bildirimi daha katıydı. Yani nasıl? Şimdi bazı etiketler var. Mesela font etiketi var. Ee, çok kullanılmayan etiketler. Yani bazı çok kullanılmayan etiketler de var. Ha, niye var diye soracak olursunuz. Bir standart o konuda e, <laughs> bir yorum yapamıyorum ama bu etiketleri kullanılmasını engelliyordu. Yani bu şekilde yazıldığında, yani aslında şu yapı aynı. H T M L dört diyor zaten. Şuraya strict yazdığınızda bu yapı daha katı, yani gereksiz etiketleri çıkarıyordu. Bir de frame set vardı. Frame setlerde web sitesi içerisinde göreceğiz. Frame'ler, çerçeveler var. Aslında bir web sitesini kendi sitemize gömmek gibi açıklayabilirim bunları. Bunun için kullanılan bir şeydi. Burada sadece frame set yazıyormuşuz. Yazıyorduk yani daha doğrusu. Bu frame set diye belirtiyorduk. Yine uzantıya yazıyorduk ama bunlar kullanılmıyor yani. Artık H T M L beşte gerek duymuyor. Artık dediğim gibi o kadar akıllı ki tarayıcılar çat diye anlıyorlar zaten. Bir de şey vardı. E, transitional. Transitional. Öyle okunuyor işte. E, DOCTYPE türü bu da. Esnekti. Bu da aslında şu anki gibi çoğu hatayı görmezden geliyordu. Yani bu ne demek? Aslında tarayıcıların şu an yaptığı gibi bir hata varsa ben görmezden gelip onu düzenliyorum. Düzenliyorum senin yerine diyordu.
Onun da kullanımı bu şekildeydi ama bunlar H T M L beşte kalktılar ve bu H T M L beş zaten H T M L'de bir devrim niteliğindeki bir yapı ama temeli bilip H T M L beşe geçtiğimizde aa diyeceksiniz, yani bu kadar kolay mıydı aslında? Evet kolaydı aslında, insanlar dü-, düşünmüş bizim için bir şeyler ama yeri geldiğinde belki bunların kullanıldığı bir yere gel-, denk geleceksiniz. Ya da bunları kullanmak zorunda kalacaksınız. O yüzden ben temel açıdan öğrenmek için bunları da göstermek istedim size. İstedim size. Her artık bundan sonraki her örneğimizin başına DOCTYPE H T M L'i yazacağız. Bu dersimiz bu kadardı. Eğer dersi pekiştirmek isterseniz altta testimiz var. Teste tıklayarak, e, kendinizi deneyebilirsiniz. Öğrendim mi öğrenmedim, nereyi kaçırmışım şeklinde. Yine bu linkleri aşağıda yorum, yorumlarda belirteceğim. Videoyu beğendiyseniz kanala, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.